Merhabalar. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Şimdi bu soruyu çeşitli yöntemlerle çözülmüş, trigonometriyle çözmüş Hintli bilim insanları veya işte matematikçiler. Biz de trigonometri kullanmadan nasıl çözebiliriz diye bir kafa yoralım istedik ve çeşitli yöntemler bulduk. İki tanesini sizinle paylaşmayı planlıyorum. Önce ilk çözüme geçmem gerekiyor. Peki, nedir bu ilk çözüm arkadaşlar? Şöyle ki, bakınız. Önce şöyle yirmi derecelik sizinle bir açı çiziyorum. yirmi derecelik bir açı. Şurası yirmi derece olacak. Sonra bu yirmi derecenin bir tarafından bir uzunluk belirleyip bu uzunluğu sağlı sollu eşit çubuklar gibi düşünün bunları. Eşit çubuklar halinde bir sağ tarafa bir sol tarafa getiriyorum. Bakın şu çubukların uzunlukları hepsi birbirine eşit olacak şekilde buralara sıkıştırıyorum. Sonra bu açıları yazalım. Burası yirmi derece olur. Burası kırk derece olur. Burası kırk derece olur. Şurası dolayısıyla yüz derece oldu. Buraya altmış derece kaldı. Burası da altmış derece ikizkenardan. E burada yüz seksen derece olacağı için altmış derece. Dolayısıyla bakın şu uzunlukta onlara eşit çıktı. Şimdi altmış kırk daha seksen, yüz oldu. Şuraya seksen derece kaldı. Şimdi ben bu buradan yine buna eşit olacak şekilde çiziyorum. Şöyle. Bu ikisi eşit olsun ki şurası seksen derece olsun. Şurası da yirmi derece olsun. Şimdi ben ne yapmış oldum arkadaşlar? Şunları da sileyim fazlalıklarını. Şöyle. Size bir üçgen oluşturmuş oldum. Böyle yirmi derecelerden oluşan. Peki. Şimdi ben bunu biraz büyüteceğim. Tekrar. İçine rahat yazabilmek için. Şimdi e, şunu bir çizmek istiyorum. Bakınız şunu. Şimdi bunu niye çizdim? Burası seksen derece. Dolayısıyla seksen derece olunca buradaki açılarım da elli dereceye elli derece olacak. Şimdi şöyle yapayım. Şuradaki seksen derecemi siliyorum. Burası elli derece oldu.
Burada benim bir otuz derecem daha var şimdilik. Şurası da otuz derece oldu. Şimdi şuradaki elli derecemi de altmış dereceyi de sileyim. Artık burası da elli derece. Onu da şuraya yerleştireyim. Şimdi peki burada benim başka yapmam gereken bir şey daha var. Nedir o derseniz. Bakın onu da şöyle göstereyim. Şu elli dereceyi otuza yirmi diye bölüyorum şöyle. otuz dereceye pardon yirmi derece olarak böleyim şöyle. yirmi derecesi bu tarafta olacak. Burası yirmi derece. Burası otuz derece. Peki burada amacım nedir derseniz hemen onu anlatayım. Bakınız şurada şurada bir üçgen oluşturmak. Bu üçgen gördüğünüz gibi ne üçgeni? Buradaki üçgenin aynısı. Değil mi? Bakın bu üçgenim benim neydi? Şu üçgenim, yukarıdaki üçgenim. Şurası da elli derece olduğunu biliyoruz. otuz, elli, yüz üçgeni. Peki şurası, burası otuz, burası elli ise burası da yüz derece olacak. Dolayısıyla bakın bu üçgen benim buradaki üçgenimle aynı. Şimdi buraya kadar bir sıkıntımız yok. Şimdi ben şuradaki açıyı bulabilir miyim? Bulurum. Burası kaç dereceydi? on dereceydi. Çünkü biraz önce buranın tamamı altmıştı. ellisini buraya yazdık. on derecemiz kaldı. Şimdi şunu rahatlıkla söyleyebilir miyim? Bakın. Şurası bir açıortay değil mi? Şu açıortay. Peki burası otuza otuz olduğuna göre, bir açıortay olduğuna göre şu kural gereği. Şimdi bu bir açı üçgen olsun. Şu da açıortay olsun. Şimdi şu açı eğer şuna eşitse ben arkadaşlar şöyle bakın bunu buraya katladığımda şu simetri merkezi olacak şekilde <clears throat> bu simetri merkezi olacak şekilde katladığımda mutlaka şu uzunlukla şu uzunluk üst üste gelir mi? Gelir. Neden? Çünkü buradaki açılar ne olduğu için? Eşit olduğu için. Peki o zaman ben diyorum ki şöyle yeşil kalemle yapayım. Bakın şimdi. Hatta boyayayım. Belki daha rahat anlaşılır. Bakın şu boyadığım üçgeni bu üçgeni buradan tutar.
içeriye katlarsam ne olur? Bir bakalım beraber. Bunu buradan aldım, içeriye katlıyorum. Yani bunu buraya katlayacağım. Şöyle. Peki katladığımda şöyle olmaz mı? Şu nokta şurada bir yere denk gelecek. Yani şununla şu eşit olacak şekilde. O zaman ben bunu buraya çizebilirim. Yani şu parça, bakınız şu parça şuna ne olacak? Mecburen eşit olacak. O zaman buradaki açım on derece ise buradaki açım da on derece olacak. O zaman buraya kaç derece kalır? kırk derece kalır. Peki burası kırk ise burası da ne olur? kırk derece olur. Yani x dediğimiz açı buradan kırk derece olmuş oldu. Peki şimdi ben size bunu e, farklı bir renkle kalın bir şekilde göstereceğim. Bu üçgenin aynısı burada var, bakınız. Şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk ve şu uzunluk. Şimdi pembe ile çizdiğim üçgenin aynısı bu üçgenin aynısıdır. Bakınız şimdi. Hemen onun ispatını da yapalım. Şurası yirmi, seksendi. Şurası seksen derece. Dolayısıyla bakın şu uzunluk şu uzunluğa ne oldu? Eşit. Peki bu uzunluk zaten bunlara neydi? Eşitti. Dolayısıyla o da buna eşit değil mi? O zaman bu pembe ile gösterdiğim üçgen bunun aynısı. Aynısı olduğuna göre şuradaki açım benim kaç derece oldu? kırk derece oldu. Böylelikle size birinci çözümü yapmış. Şimdi ikinci çözüme geçelim. Bunun için de şöyle bir yol önermiş arkadaşlar. Bunu kullanalım. Şimdi şöyle bir çember oluşturacağım. Biraz kalın oldu. Onu küçülteyim. Şimdi şu bir çember. Ama bu bunun neyi olsun? Çevrel çemberi olsun. Bir çevrel çember çizelim. Şöyle tam otursun. Evet. Evet, güzel bir çevrel çember oldu. Şimdi şurası çemberimizin merkezi. Peki merkezi birleştirelim. Şunlar yarıçaplarımız. Geniş açılı üçgen olduğu için merkez üçgenin dışında. Peki burası O noktası olsun. Şimdi şu uzunluğumuz R. Şu uzunluğumuz R. Şu uzunluğumuz da R olsun. Burada şu açımız bizim kaç derece? otuz derece. Çevre açı otuz derece ise aynı yayı gören merkez açı kaç derece olur? Yani şurası altmış derece olur.
Bu da bir başka çözüm olacak inşallah. Şurası da altmış derece. Peki altmış derecenin sağındaki ve solundaki uzunluklar eşitse yarıçap olduğu için buralarda kaçar derece oldu? altmışar derece oldu. Yani şurası on derece oluyor. Şurası zaten elli dereceydi. Değil mi? Şimdi şu uzunluğumuza A dersek şu uzunlukta ne olacak arkadaşlar? A olacak. Peki şimdi burada birbirine benzeyen üçgenler var mı? Ona bir bakalım. Şurası kırk derece oldu. Dolayısıyla burası da kırk derece oldu. Şuraya on derece kaldı. Şimdi bunu renkli bir kalemle göstereyim. Şimdi şu uzunluğumuz kenar, evet, şu üçgenimizi, şu yeşille çerçevelediğim üçgenin uzunlukları R, R ve A. Tabii şuradaki açıda kaç derece? yüz derece. Yani elimizde şöyle bir bilgi var. Nedir o? Şimdi bir tarafı şöyle yazıyorum bakın şimdi. Şurası A. Şurası kırk derece. Şurası yüz derece. Şurası kırk derece. Şunlar da R'ye R. Peki. Şimdi bir de başka bir üçgeni gösterelim. Şu üçgeni gösteriyorum bakınız. Biraz kalınlaştırayım. Şimdi bakın şurası, şurası ve de şurası. Şimdi ben bu üçgeni oradan alayım. Buraya tekrar yapıştıralım. Şimdi elimde şöyle bir ne var? Üçgen var. Üçgeni bir buraya çizdik. Şurası yüz derece değil mi? Şurası neydi? R'ydi. Çünkü biz hani eşkenar üçgen olduğu için şu üçü birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani şurası R. Peki tam karşısında ne var yüz derecenin? A. Şimdi bu iki üçgeni bir karşılaştıralım. Biz buna şöyle diyoruz. Açı, kenar, kenar eşliği diyebilirsiniz.
Şimdi bakın şuradaki açımız yüz derece. yüz derecenin karşısındaki uzunluk A, yüz derecenin sağındaki uzunluk da R. Yani şunlar aynı bakınız. yüz derecenin karşısındaki yüz derecenin sağındaki uzunluklar aynı. Burada da yüz derecenin bakın solunda, pardon solundaymış. Yani yüz derecenin solunda R var. Karşısında A varmış. Peki burada da yüz derecenin solunda R var. Karşısında A var. Peki o zaman bu iki üçgen birbirinin aynısı mıdır? Evet, birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla buranın da R olmak zorunluluğu oluşur. O zaman buradaki açılarımız da kaçar derece olacak? kırkar derece olacak. Dolayısıyla şu x dediğimiz uzunluk buradan kırk derece olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Böylelikle bir sorunun daha sonuna gelmiş olduk. Diğer sorularda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten hani bu soruları oluşturmak için epeyce hem zaman harcıyorum hem de emek harcıyorum. Sizler de izliyorsunuz. Umuyorum faydalanıyorsunuzdur. Peki şimdilik kolay gelsin.